Bültenimize belediye çalışanlarına müjdeli bir haberle başlıyoruz sevgili izleyenler. Halfeti Belediye Başkanı Şeref Albayrak, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı nedeniyle personele birer maaş ikramiye verdi. Bayrak'tan belediye personeline müjde. Halfeti Belediye Başkanı Şeref Albayrak'la devam eden dönüşüm, değişim ve gelişimde belediye personeli de unutulmadı.
Yüzyılının ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının memleketimize hayırlara vesile olmasını temen-, temenni ediyorum. Ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını rahmetle ve minnetle anıyorum.
Albayrak'ın yaptığı açıklamada, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladığımız bu özel dönemde Halfeti Belediyesi olarak personellerimize birer maaş ikramiye veriyoruz dedi.
Çalışanları, kıymetli mesai arkadaşlarımıza, gerçekten biz çalışma arkadaşlarımızla, meclis-, meclisimizle, teşkilatımızla büyük bir aileyiz. Tabii bunun da en önemli, e, burada emektar olanlar, e, Halfeti'miz için temizlikten ulaşıma her anlamda, belediyenin tüm hizmetleri anlamında, e, ciddi bir emek harcayan mesai arkadaşlarımız için Cumhuriyet'in, e, yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle, e, birer maaş ikramiye verilmesi kararını burada meclis üyemiz ve AK Parti ilçe başkanımızla beraber almış bulunmaktayız. Ben bu anlamda, e, arkadaşlarımıza da teşekkür edi-, teşekkür ediyorum. Hem meclis üyesi arkadaşlarımıza hem AK Parti ilçe başkanımıza ve bu aldığımız kararın, e, belediye çalışanlarımız için gönül isterdi ki daha fazlasını verelim ama belediye imkanlarımız, bütçelerimiz, e, imkan el verdiğince bu bir maaş ikramiyenin hem çalışanlarımız açısından hayırlı uğurlu olmasını istiyorum ve bu, e, az sonra da zaten meclis toplantımızı gerçekleştireceğiz. Orada da meclis kararı alacağız bununla alakalı. E, ben şimdiden bu müjdeyi belediye çalışanlarımıza, e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü, e, müjdesi diyelim artık.